Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kuşlarımızın son durumunu çekeceğiz. Daha yeni albino dişimizi elime aldım arkadaşlar. Şu popo kısmında arkadaşlar bir şişlik var. Sanırım kuşumuz yumurtlayacak. Ama tahminimce büyük ihtimalle kızgınlık yumurtasını yapacaktır arkadaşlar. Çünkü bu erkeğin henüz çiftleşeceğini sanmıyorum. Yani çiftleşse de arkadaşlar yumurtayı dolduracağını düşünmüyorum. Çünkü çok genç bir erkek arkadaşlar. Kuşumuz altıncı ayına falan yeni giriyor. Bilmiyorum arkadaşlar, olabilir yani. Şu tünekleri de en kısa sürede değiştireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz sabit olmayan tüneklerde arkadaşlar yumurta doluluk oranı düşer. Şimdi şu kırmızı tüneğimizi tekrardan taktım. Eğer şu yeşil tünekle çiftleşirlerse arkadaşlar fazla sallantı olmasın diye. Dişimiz de arkadaşlar baskın bir kuş olduğu için erkeği yuvada dövüyor sürekli. Şu sırt pırpırları Japonesimizin tam çıktığı zaman tekrardan kopartıyor arkadaşlar kavga ederken filan. Kuşumuz daha güzel olmuş, hatta sağ kısmı daha belirgin. Şöyle göstereyim size. Tünekteyken bir sıkıntı yok arkadaşlar. Öpüşüyorlar, kurulaşıyorlar filan. Ama yuvaya girdiğinde erkek dişi dövüyor. Zaten belli oluyor arkadaşlar kuşların, kuşumuzun kafa kısmından. Dişimiz de bu arada yuvadan çıkmıyor. Şöyle göstereyim size. Dışarı çıkarsa o alt popo kısmını da gösteririm. Hatta belki yumur yok, yumurtlamamış arkadaşlar. Şöyle. Fiziği çok güzel bir kuş arkadaşlar. Biliyorsunuz bu dişimiz ele alışkın olduğu için yavruyken filan bayağı uçtu. O yüzden fiziği güzel bir kuş. Bir de genç olduğu için tam belli olmuyor yani duruşundan filan, şu kanatlarının yan kısma düşmesinden. Diğer dişimiz gibi değil. Bu arada diğer çiftimiz de arkadaşlar yumurtladı. Sanırım altında altı tane falan yumurta var. beş tane de olabilir. Tam bilmiyorum. Onları da rahatsız etmemek için fazla bakmadım arkadaşlar. Sadece bir defa baktım. Onda da zaten videosunu paylaşmıştım. Kısa video olarak. Onları da yere indirdim arkadaşlar. Size daha rahat çekebilmek için.
Şöyle bu erkeğimizin arkadaşlar uzun kuyruk tüyü düşmüş sanırım. Şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar bunların da inşallah bu kuluçkası sıkıntısız geçer. Diğer kuluçkalarında biliyorsunuz tüm yumurtalar boş çıktı. Bu da genç bir erkek arkadaşlar. Ama diğer Japones erkeğimize göre büyük bir erkek. Şöyle yumurtaların yarısı gözüküyor zaten. Dişimiz çok güzel yatıyor. Dişimizde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü daha önceden bu kuştan bayağı bir yavru aldım ben. Bu kuşumuz da arkadaşlar eski izleyicilerim bilir. Kendi yavrum. Bende bir jumbo vardı arkadaşlar, mavi. Onun yavrusu. Kırık bir kuş arkadaşlar. O mavi jumbo yeşil bir yerliyle çiftleşmişti. Onlardan aldığım bir yavru. Şöyle güzel anaç kuş. Bu da bayağıdır bende. Şöyle arkadaşlar yumurtaların üstünden kalkarsa. beş tane yumurta gözüküyor. Belki daha fazla da yapmış olabilir arkadaşlar. Ben altı dedim ama. altıncı kesim var arkadaşlar. Şöyle belli oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar yedinci yumurtayı da yapmış. Hatta belki şu an yumurtluyordur kuşumuz. O yüzden tekrardan yerine koyalım arkadaşlar. Kuş çünkü kıpırdamıyor. O kendini ayarlar zaten arkadaşlar. Toplam yedi tane yumurtası var. İnşallah bu kuluçkası arkadaşlar. Yani erkeğimiz yumurtaları doldurabilmiştir. Diğer kuluçkasında da beş tane yumurta araya gitmişti arkadaşlar. Bu da arkadaşlar güzel baskın bir erkek. Bu kuluçkasından sonra zaten düzelir. Yani acemeliğini atar. Bu ikinci kuluçkası bu kuşun. Diğer çiftimiz de arkadaşlar yuvaya falan bayağı giriyor. Onları ben daha erken yumurtlar diye falan düşünüyordum. Hala yumurtlamadılar. Şimdi onları da göstereceğim arkadaşlar size. Gündüzleri falan bakıyorum, dişi o, o dişimiz de yuvadan falan çıkmıyor. Şimdi onlara geçelim. Bunları da yerine koyalım arkadaşlar. Kuşlarımız gene yuvanın içinde arkadaşlar. Ama bu sefer korkularından girdiler yani. Şöyle erkek kafasını gösteriyor. Bunları da aşağı inelim arkadaşlar. Hem yuvalarına bir bakalım. Bir iki haftadır bakmıyorum çünkü arkadaşlar dişi yuvadan çıkmıyor. Ama yumurtladığını düşünmüyorum.
Dişimiz de erkeğimiz de yuvada arkadaşlar şöyle. Aynen arkadaşlar, dediğim gibi yumurtlamamışlar. Erkeğimiz ayak falan atıyor arkadaşlar. Hala yumurtlamamasına şaşırdım bu çiftin, yani bu dişinin. Bilmiyorum artık, bakacağız arkadaşlar. Ama olacak ya zamanla, çünkü bu çiftten bayağı ümitliyim arkadaşlar. Erkek çok güzel kur yapıyor. Dişi, dişinin daha kuyruk kaldırdığını görmedim ama yani erkek ayak falan atıyor. Ben bunlardan bir iki hafta içinden yumurta gelir diye düşünüyordum. Neredeyse bir ay, bir ay olacak. Bazen böyle oluyor arkadaşlar, hiç beklemediğiniz çiftten yumurta alamıyorsunuz. Bunları da yerlerine koyalım tekrardan, şu yuvayı da tam kapatalım. Bu arada arkadaşlar Hint bülbüllerimiz de yumurtladı. üç tane yumurtlamıştı arkadaşlar kuşumuz. Bir tanesini yemiş sanırım arkadaşlar. Bu diş arkadaşlar bir tuhaf, bilmiyorum. Bir saniye şunu bir aşağı indirim. Size de göstereyim yumurtalarını. Dediğim gibi arkadaşlar üç tane yumurtlamıştı. Şu an ikisi duruyor. Yatıyor arkadaşlar. Kuşumuz yumurtluyor arkadaşlar ya, yumurtanın çıkmasına son bir gün kala falan yumurtadan kalkıyor. Ya da yumurta yiyor, bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle kalamar kemiği de takmıştım. Şimdi aldım. Şu gaga taşı falan da var. Bir anlam veremedim. Erkeğimizi biliyoruz mu arkadaşlar? Erkeğimiz bakıcı, güzel bir erkek yani. Erkekten bayağı bir yavru aldım. Diğer dişimizi, yani bunun asıl olan dişisini, eski dişisini zaten eski videolarımı izleyenler bilirler arkadaşlar. Onu sahiplendirdim. Bu genç olduğu için bunu bıraktım. Belki bu da acemiliğinden dolayıdır. Eski kuşlarımın çoğunu gönderdim arkadaşlar. Yani genç kuşlar bıraktım. Genç kuşlar daha iyi arkadaşlar. Yani bir iki kuluçkasında acemili olsa da arkadaşlar, acemiliğini attıktan sonra güzel verim alacağımı düşünüyorum. Şöyle şunu da alalım hatta arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bundan önceki dişimiz şöyle klasik erkeğin rengindeydi. Beyaz daha çok hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden beyazı bıraktım.
Bunları da tekrardan yerlerine koyalım. Yatmaya devam etsinler. Videomuzu da papağanımızla bitirelim arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz bu kafesi aldım. Diğer o pembe kafesten kaçıyordu arkadaşlar. Çok küçük bir yerini kırmış mı? Tel mi çıkmış arkadaşlar? Oraya bir anlam veremedim ama çok yani şunun gibi bir yer arkadaşlar. Şu üstteki boşluk gibi. Oradan kaçıyordu. Ben de bunu aldım arkadaşlar. Papağanımızın da son durumu böyle arkadaşlar. Bu da maşallah bayağı büyüdü. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.